Selamünaleyküm. Bugün Unkapanı Köprüsü'nde akşamüstü balık avındayız. Bakalım neler neler almışlar bugün. Bunda inne var mı? İnne, inne, inne. Bakalım inne var mı takımda? Selamünaleyküm. Takımda inne var mı abi?
Aleykümselam. Başkanım ne yapıyorsun?
İnne takmışsın, yemli takmışsın ya.
Yemli de attım, çapara da attım ya.
Hani kovayı doldurma.
Herhangi bir şey de yok şu an. Daha yeni geldim ya.
Geç gelmişsin abi.
Ne oldu, var mıydı bir şeyler?
İstanbul. Ustalarımız orada balık atıyorlar. Burada da Ege ustamız var.
Mehmet abi hoş geldin.
Hoş gördük. Ege ustamız kovayı maşallah doldurmuş istavritlerle. Aynı biz de doldurduk. Yine dört beş kova.
Aynen abi. Senin kadar olmasak da
O, ya ben sen ne fark eder? Oraya gelseydin seninki de şimdi baya baya olmuştu.
kısmet.
Dedik gel ama gelmedin.
Eyvallah. Kısmet. Eyvallah.
Neyse kolay gelsin. Bugün kimse yok. Yarın olurlar herhalde.
Olurlar. Bugün biraz iyi yaptı.
Yo yarın diyorum kimse yok Kadir gibi falan.
Aynen.
Dün varlardı. Bugün sabah şeyler geldi ama. Sen söyle.
Kimler?
Adı neydi? Engin'in kardeşleri mi?
He.
Geldi. İsimlerini hatırlamadığım için aklıma gelmiyor. Neyse. Unkapanı Köprüsü bu şekilde gördüğünüz gibi.
Görüşürüz abi. Başkanım.
Akşamüstü balığa atanlar var.